Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyke ya Eba Abdillah. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnil Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Değerli kardeşlerim, bu videomuzda Erbain'le ilgili sohbetimiz olacak. Hazreti İmam Hüseyin aleyhisselamın ve Kerbela şehitlerinin şehadetlerinin kırkı veya kırkıncı günü. Erbain Arapça bir kelimedir. Anlamı kırk veya kırkıncı gün anlamını ifade etmektedir. Dinimizde vefat eden, şehit olan bir insana yas tutulması noktasında, onun anılmasında farklı e, bir kısım rivayetler, e, bir kısım gelenekler ve sünnetler vardır. Ancak Erbain meselesi, yani şehadetinden kırk gün sonra onu anmak İmam Hüseyin aleyhisselama has bir olaydır. Hatta sadece şehadet yılına sınırlı değil, şehadetinden bin dört yüz yıl geçmesine rağmen yine İmam Hüseyin aleyhisselam şehadet günü olan hem Aşura'da anılmaktadır, hem şehadetinin kırkıncı günü olan Erbain'de anılmaktadır. İmam Hüseyin aleyhisselamın Erbaini, yani şehadetinin kırkıncı günü Sefer ayının yirminci günüdür. Ben bu videomuzda birkaç video belki burada konuşmamız olacak kısa olarak. Bugünkü videoda Erbain dediğimiz, yani kırk sayısının kendisinin e, İslam kaynaklarında bir yeri var mıdır? kırk sayısına bir mesnet, bir delil olarak bir şey gösterebilir miyiz? kırk sayısı neyi ifade ediyor? Anlam ve önemi nedir? Bu hususu kısa olarak huzurlarınıza arz edeceğim. Öncelikle şunu diyorum. kırk kelimesinin kelime olarak bir kutsiyeti yoktur. Hiçbir sayının sayı olarak kutsiyeti yoktur. üç sayısı, ne bileyim yedi sayısı, kırk sayısı, elli sayısı, yüz sayısı, sayının kendisinde bir kutsiyet yoktur. Ancak O sayının içerisindeki olan olaylar o sayıya bir mana vermektedir, anlam yüklemektedir. İşte buradan yola çıkarak Kur'an-ı Kerim'de şunu görmekteyiz. Dört yerde özellikle kırk sayısından, kırk günden veya kırk geceden bahsedilmektedir. Sadece bir ayeti kerime okuyacağım. Bakara suresi elli birinci ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim ve iz vaadna Musa erbe'ine leyleten. Bizim Hazreti Musa ile vaadimiz, randevumuz, kararımız kırk geceydi. Ve ayetin devamı hala burada Yüce Allah Hazreti Musa aleyhisselamı huzura, kabulda Hazreti Musa ile mülakatının kırk gün içerisinde veya kırk gün tamamlandıktan sonra veya kırk gün bittikten sonra Tevrat'ın Hazreti Musa'ya verildiğini beyan etmektedir. Yani Hazreti Musa Tur Dağı'na davet ediyor. Bu Tur Dağı'nda geçen günler Hazreti Musa, Musa aleyhisselam nefsani, nefsi bir arınmanın peşindeydi. İbadet, zikir, tefekkür içerisindeydi ve ilahi mulakat, e, ilahi ziyaret olarak e, bunun sonucu ve neticesi olarak hem Nebiyullah olarak, Allah'ın elçisi olarak bunun için büyük bir şereftir ki kırk gün Allah'ın özel misafiri, özel davetinde olmuş. Ayrıca bu davetin içerisinde vardığı o merhale sonunda Tevrat'ı almaya hak kazanmış ve Tevrat'la insanları ıslah etmeye, toplumu ıslah etmeye e, görevlendirilmiş ve böyle bir e, ilahi risalet omuzlarında karar kılınmış. Evet, kırk sayısını biz burada görmekteyiz. Hadislerimize dönüp baktığımız zaman kırk sayısı ile ilgili, kırkla kırk gün, kırk gece ile ilgili o kadar hadis var ki ben birkaç tanesini örnek olarak arz edeceğim. Örneğin Hazreti Peygamberimiz buyuruyor ki Men ehlese lillahi erbe'ine yevmen veya erbe'ine sebahen, herkes kırk gününü Allah için geçirse, yani kendisine dikkat etse, akidesine dikkat etse, ahlakına dikkat etse, davranışlarına, yemesine, içmesine, uykusuna, yani günlük yaşamına dikkat etse ve bütün bu yaşam Allah adına olsa, bu kırk günün sonunda Allah onun kalbinden hikmet pınarlarını diline akıtmış olur. Yani Allah ona özel bir ilhamla, özel bir lütufla onun kalbini bilgiyle doldurmuş olur. O artık gören olur, o düşünen olur, o bilgi üreten bir varlık olmuş olur.
kırk günlük bir e, muhasebe, bir nefsi kontrol, bir murakabanın, murakabenin sonucu insan Allah tarafından özel bir mükafata ve özel bir fazilete sahip olmuş olur ki insanın dili artık Yüce Allah'ın dili haline geliyor. Onun sözünü konuşan, onun desturlarını diyen, onun rızası doğrultusunda fikir ve düşünce, söz ortaya koyan bir varlık olmuş oluyor. Sadece buna sınırlı değil, birçok hadis var. Mesela Hazreti Peygamberimiz İmam Ali'ye buyuruyor ki haram lokmalar hakkında buyuruyor, ya Ali, şaribul hamr la yekbelullah azze ve celle salatehu erbe'ine yevmen. Eğer bir insan alkol alıyorsa, sarhoş oluyorsa, bu alkol alan insanın kırk gün ibadet etsek ibadeti kabul değil. kırk gün ibadetler kabul değil. Sadece ona, orası sınırlı değil. Haram lokma yiyen, hırsızlık yoluyla olabilir, faiz yoluyla olabilir, gasıp yoluyla olabilir, sahtekarlık yoluyla haram lokma kazanıp, haram lokmadan bahsediyor. Genel yemeden içmeden bahsetmiyor. Haram lokma yiyen bir insanın kırk gün yaptığı ibadetler kabul değil. Onun razı niyazı, onun tilaveti, onun namazı, orucu, yani kabul değil, Peygamberimiz açık buyuruyor. Bunun aksi de var. Her gün buyuruyor Peygamberimiz, bir insan kırk gün lokmasına dikkat edip helal yerse, o kırk günün sonunda onun kalbine bir huzur, onun kalbine bir aydınlık, bir ışık gelmiş olur. Bir başka hadise baktığımız zaman Peygamberimiz buyuruyor ki, insan annesinin babasının yüzüne öfkeyle bakarsa kırk gün o insanın amelleri Allah katında kabul değil, hay- hayır amelleri kabul değil, ibadetleri kabul değil. Veya bir müminin, dünyadan ayrılan bir müminin cenazesinde kırk mümin onun affını Allah'tan isterse, buyuruyor ki Yüce Allah onu affeder. Ona helallik verirse Allah onu affeder. O zaman yani kırk sayısına hey durmaktan yani bakmaktayız. Ee, bir başka önemli husus, insanın nütfesi kırk gün sonra sperm, nütfe, alaka dediğimiz pıhtılaşmış kan haline dönüşüyor. O e, alaka olan pıhtılaşmış kanın et haline alması, muzga olması yine kırk gün sürüyor. Onun dövüş, dön, e, kemiğe dönüşmesi yine kırk. Yani kırklarla hey bir değişim peşindeydi. Veya Hazreti Peygamberimiz buyuruyor ki, Evinizin sağından, solundan, önünden, arkasından kırk haneye kadar sizin komşunuzdur. O zaman yani kırk sayısında birçok şey vardır, birçok şey deyilmektedir. Peki Hazreti İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın erbe, erbain dediğimiz şehadetinin kırkıncı gününde ne anlam peşindeyiz? Biz şunu gördük. kırk gün içerisinde demek ki insan oğlunda bir değişim oluyor. Ruhunda, kalbinde, fikrinde, yaşamında bir değişiklik oluyor. E, nütfede olduğu gibi, duada olduğu gibi, lokmada olduğu gibi, yani bir e, değişim noktasındadır. kırk, kırk güne kadar bir insanın karakteri değişebilir, cismi değişebilir, ruhu değişebilir, fikri değişebilir. Kerbela'da da biz bir değişim ve dönüşümü görüyoruz. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın şehadetinden sonra şunu görmekteyiz. İmam Hüseyin'i haşa harici ilan eden, din dışı ilan eden Yezid, İmam Hüseyin'in şehadetiyle ki e, sevinç çığlıkları atıyordu ve ödüller dağıtıyordu, ne bileyim kutlama programları, törenleri yapıyordu. Ama bu kırk günün içerisinde şunu görüyoruz ki İmam Zeynul Abidin Aleyhisselam'ın öncülüğünde, Hazreti Zeynep Selamullah Aleyha'nın öncülüğünde o toplum içerisinde öyle bir fikir ve düşünce değişimi oldu ki Yezid gibi bir alçak bile mecbur kaldı halkı susturma adı, adına geri adım atsın ve işlediği cinayeti bir başkasının üzerine atmış olsun. Ve aynen şunu diyordu Hazreti Zeynep'in konuşmalarının sonu, İmam Zeynül Abidin Aleyhisselam'ın konuşmalarının sonunda halkın ağlama sesleri, halkın Yezid'e karşı nefret ve kini öyle bir hale geldi ki Yezid şöyle dedi. Ben dedi Hüseyin'in öldürülmesini emir vermedim. Allah Kufe valisi olan Ubeydullah'a lanet etsin. Bu cinayeti o işlemiştir. Büyük günah işlemiştir. O cezalanmalıdır. Yani Yezid gibi bir ayyaş, bir alçak, bir katil, bir cani kırk gün içerisinde hak adına yapılan mücadelenin sonunda geri adım atmıştı. İşlediği cinayeti inkar etmeye dönmüştü. Bu kırk gün içerisinde sadece Yezid değil, Yezid'in avanı, onun yardımcıları, onun destekçileri, herkeste farklı bir hal olmuştu. kırk gün içerisinde Hazreti Zeynep'le İmam-ı Zeynül Abidin Aleyhisselam'ın gayreti sonucu şehirlerde insanlarda artık ciddi olarak kendi nefislerini kınama, melamet etme sesi sedası yükselmişti. O zaman şunu diyoruz. Neden Erbain İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın şehadetinin kırkıncı günü anılmaktadır? Çünkü Erbain yani İslam tarihinin değişmesidir. Emevi zihniyetinin çöküşüdür. İslam ümmetinin yeniden aslına, özüne, yani Resulullah'a ve Ehl-i Beyt'e dönüşüdür. O zaman Erbain gerçekten Erbain'e kadar İslam toplumunda ciddi olarak bir değişimi ve dönüşümü görmekteyiz. Bu değişimi, dönüşümü sağlayan İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın mübarek kanı ve o kanı ihya eden Kerbela'nın sözcüleri olan, Kerbela'nın varisleri olan İmam-ı Zeynül Abidin ve Hazreti Zeynep olmuştur. Evet, Erbain bu açıdan çok önemlidir. Bazıları mümkün diyebilir. Yani dinimizde yeri var mı? Evet, yeri vardır. Bunu sadece biz bir slogan, slogan olarak, bir şiar olarak konuşmuyoruz. Bu tarihimizde bin dört yüz yıldır bu hakikati görmekteyiz. O günde gör, gördük, bugün de görmekteyiz. İnşallah sohbetimizin devamını diğer videolarda siz değerli dostlarla paylaşmış olacağım. Allah'ın selamı olsun Mevlamız İmam Hüseyin'e ve onun yaranına, onun yolunu izleyenlere. Allah'ın laneti olsun İmam Hüseyin'in katiline ve katillerine ve onların yolunu izleyenlere.